Devam ediyoruz. Bu ne? Ha şey. Ama oyundan kalkmamış mıydı ya? Gelmiş mi? Sargı bezi bakması. Bilmiyordum. Bu araba herhalde. Ne? Araba tekerleği var neyse. Bu sıkar zaten, diğerlerini biliyoruz. on tane arkadaşlık isteği var. Kimler atıyor bana ya? Ya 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 sinsi avokado. Ekleyeyim bunu. Sıkarıyor. Sinsi avokadoyu bu arada şeyden dolayı ekledim. İnancın diğer hesabı. Eklemedim. Sadece Fortnite arkadaşlık isteği gönderdim şuradan. Neyse, birisi daha yayın izliyor. Fortnite'ın doğum günü kutlu olsun. Ama farklı ama neyse. Evet, bu, bugün biraz kreatif oynuyoruz. Adamlara karşı biraz ay ayağım. Neyse, biraz box fight oynarız. Bu arada kimsen yorum atabilir misin? İsmine bakayım bari. Eski moda. Tamam. Magnus. Aa, Kayraların daha geçtiği skin Magnus. Bak Kayra sen sen. Aa, evet Kayra. Yayına gidip dislike atıp gidiyordur. Neyse.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Ne zaman geleceğim belli olmaz, tamam mı?
elli gün sonra mı?
Vallahi üç ay, beş ay.
Heh. Asker
Oh ne
ya. Yani niye sıçayım? Neyse. Aa arkadaşlar çok ping almıyor mu? Evet, bayağı fazla ping alıyorum. seksen ile otuz kırk alıyordum ben. Çatışma pompası değil. Klasiği al. Bulut ne? O yüzden çıldırdın mı? Bulut bana ne zaman vermeye başladın sen?
Arkadaşlar ayarlarımı değiştirdim. Hızlandı.
Yiğit, telefonu takıyorum buraya.
Tamam.
Şarjı bitmiş ona göre.
Boş boyut harcama time. Ben niye bu kadar fazla boş boyut harcadım? Neyse.
Çalıyor mu acaba senin telefon? Bir bakayım. Kızım, gidiyorum ben. Belki gelmeyebilirim. Hakkını helal et.
Yedi. Yiyeceğini sanmıyordum, yedi.
Bu neden kapalı Yiğit?
Bilmiyorum.
Telefonun kapalı.
Olsun. Şarjı yoktur.
Taktım şarja.
Tamam.
Şu anda kapalı ama.
Bunu et açamıyor. Ben vuracaktım.
Hadi Allah'a ısmarladık. Belki görüşmeyiz bir daha.
Evet.
Hakkını helal et, tamam mı?
Tamam anneanne.
<laughs> Kimseye kapıyı açma, seni gebertirler.
Allah Allah. Hani sen beni sevmiyordun?
Sevmeyebilirim ama bir şey olmanı istemem. Annenin canı yanar.
<laughs> Neyse. Of ya, noob çıktı. <laughs> Aha, can basıyor. Oy. What? Üç kişi takım mısınız? Ben tek kişi sandım. Evet, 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 evet. Aferin size. Çok güzel. Ne yapıyorsunuz? Oh my god bro. Arkadaşlar ben bunu alırdım. Evet, harbi alırdım. Ama alamadım. Neyse ben yine beşe gideceğim. Aylarımı daha mı hızlandırayım anlamadım ya. Hala yavaş geliyor. Çok hızlandırdım herhalde. Alıştım ama. Çok. Şu an normal geliyor aslında, çok daha fazla hızlı. Ben eskiden on altı kullanıyordum. Şu an yirmi iki mi yirmi beş mi ne kullanıyorum. Dönme hızını.
Evet, et tutmayınca ben. Ve et tutmayınca ben. Aa, takım arkadaşım varmış. Hiç kimse ben takım olacağını sanmıyordum. Umarım bu adam... Evet, ben de. Zaten benden olmasa nasıl duvar içi göreyim? Hack miyim ben? Geliyor. Oy. Çok fena yedi dostum, sen bence dikkatli ol. Ama alan geldiğini unutan ben. Ama noob da gelmezsin ya. Al. Ölme. Gelmedim. Çünkü ben de öleceğim. Oğlum ya şu alan çok sıkıntı. Bana sıkacaksan sık. Geldi mi? İlk defa et açtığını gördüm. Efso pump'ım var. Çok güzel. Geldim. Ama al işte. Geldim. Sen, birisi de bende. Tek yani sen tek değilsin. Eğim! Eğim kayması. Ama aldım sonra. Ama çok kötü. Eğimim. Eğimim sen beni boşa yüzüstü bırakmazsın. Aslında da iyi oynuyor bizim adam. Çok kötü dediğim için özür dilerim. İki adama karşı oynuyor valla. İyisin. Ama onlar çok daha iyi oynuyor. Ne yapsam? Ama crackledim. Crackledim. Ama can bastırmıyor musun alancım? Al işte. Ay. Aa!
Ama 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 ciddi misin? İçime girmiş ya. Ben de yukarıdan sarıyor sandım. Öldü. Ya bizim adam o kadar da iyi değil ya. Neyse. altmış canı varmış. Alırdım ya. Bu iyi oynuyor işte. Ben şu ayarları biraz daha hızlandırmak istiyorum. Hop. Onu yirmi altı yapacağım. Hatta yirmi yedi bile yaparım. Umarım bütün adı buraya giren birisi almış. Evet, doğru çıktı. Gold Pump varmış. Scar var. Neyse ben çok iyi loot aldım. Evet aldım. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Ama bizim bir tane daha adam gelirse onda oluyor olacak. Çok kötü olmayacak ki. Onda bir mor pump'ı olacak. Ama niye ben yine tekim? Anlamış değilim. What ya? What ya? Hadi işte ya. Ah. Öl. O yemeği hiç kimse görmedi değil mi arkadaşlar? Ama oğlum sen ne? Alan gibi mi? Bu ne oğlum? Bu alan değil ki. Bu başka bir şey. beş saniyede bir mi ilerliyorsun? Gerçekten yuh. Adam da belki efsane Scar vardı, almadım. Neyse. Niye döndüremiyorum? Çok yavaş galiba yine ayarlarım. Çok build harcadım buraya girmek için.
Aynen. Bana rushla. Can, canım çok canım iyi de. Bana niye rushlıyorsunuz? Onu anlamıyorum. Ya nasıl? yüz on niye vuruyorsun kafadan? Yayın çekiyorum ya. Öldürmeyin beni. Ya altmış F P S alıyorum. Çok kötü F P S'lerim. Ama arkadaşlar bence PlayStation beşim de olacak. Bence e, PlayStation beşte F P S yükselmesi olacak. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bir yükselme olacağını düşünüyorum. Üç kişi de benim yerime mi girmiş? Ama bana loot kalmadı. Bunu aldım. Bunu da alayım bari. Ne yapayım? Of, el taşamıyorum. Neyse, eğim. Orada ama eli niye vurdu acaba? Merak ettim. Oraya bir prototip kare. Niye attım ben de bilmiyorum. Birisinin eli çok iyi. Ya.
Hele şu şu iyi oynuyor ya. Şu bütün dedim öldü. Evet, Yiğit'in balığı muhteşemdir. İyi oynuyorum dedim çocuğa. Çocuk adam öldü. Neyse. Bu takımda da win alamazsam yuh diyeceğim. Alamam. Ama ay. Hepsinde combat verdi ya. Combat'ta oynayamıyorum oyun. Daha değişik bir şey var. O combat mıydı? O combat mı? Ay combatmış, okey. Bir an göremedim, göremedim sandım oradan. Sandım, korktum bir an. Darbe yastığı niye kullanıyorsun çocuğum? Üçe mi açacaksın? Ha, sen de combat'ta oynayamıyorsun, anladım. Ben de. Umarım üstten pump çıkar. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi oldu. Efso combat. Efso combat. Bu arada seni etine tutabiliyormuşum. Tutamıyorum gibi geldi bana. At. Ama what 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 is going on? Ay. Allah Allah, adama bak ya. Zor kaçtım.
Ya! Mal. Arkadaşlar yayında olduğumu unutmuşum size. Evet. Bende bir şey vardı, ne vardı diyorum. Yayın, yayındaydım. Unuttum. Aha. Aldıysa duvarımı bittik. Yazık. Bana niye rushlıyorsunuz? Bana niye rushlıyorsunuz? Nedenini söyleyeyim.
doksan dokuz canlı. Çok kötü. Çok az canım var. Çok çok az değil ama biraz az. Sana alkış. Hepiniz bana rushlıyorsunuz gerizekalı gibi. Of arkadaşlar görüyorsunuz. Daha alkışlıyor. Hepiniz bana rushlıyorsunuz. İkinci olunca ben bana beni alkışlıyorsunuz. Sizi alkış o zaman. Hepiniz bana karşı mı oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Of ya. Ben ne yapayım ya? Neyse başla. Kaçırdığım bir şey mi var? Orada geldi. Yok. En önemli şeyden birisi bu. Oyunda. Seyfe gitmek. Ne oluyor oğlum orada? Marshmallow'u sıktım. yirmi dört. Marshmallow. Umarım buradan taramalı silah çıkar. Püf, taramalı silah bu mu ya? Tam tersi çıktı ya. Üf, ya. Kötü. Kötü oldu bu. Taramalı makinedir yanımda eser. Kanımda bir sen bir de bakışların bakışların hoşuma gider bir de ben. Oy. Ama yapma. Yapma işte.
Neyse. Safe'teyim. Aa, arkadaşlar ya. Ya. Ya gerizekalı marshmallow. Bot anca tara ya arkadaşlar, ben de yayını bitiriyorum. Fortnite oynamayacağım şimdi. Bay bay.